Birçok farklı noktalarından, belki de İsviçre'den, belki de Hollanda'dan, belki de Belçika'dan, belki de Avusturya'dan bu mekana, bu güzel piknik alanına, bu güzel yayla şenliğinin yapıldığı bu alana teşrif etmiş olan siz değerli misafirler, kıymetli hanımefendiler, değerli beyefendiler, hepinizi ben kendim şahsım adına saygıyla selamlıyorum.
Evet sayın seyirciler, Postun Sesi'nden hepinize iyi günler diliyoruz. Ve şu anda Karadeniz Yayla Şenliği'nde yedinci Heilbronn Karadeniz Yayla Şenliği için Heilbronn'dayız ve muhteşem bir kalabalık var. Horonlar oynanıyor. Kemençe eşliğinde, tulum eşliğinde, davul zurna eşliğinde horonlar oynanıyor.
Hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Birbirinden değerli sanatçılar sahne alıyorlar ve muhteşem bir kalabalık var. Çadırlar kurulmuş, aileler Aileler oturmuşlar, mangallarını yapıyorlar.
Bu yıl sekizincisi yapılıyor değil mi? Yedincisi mi? Yok, özür diliyorum.
Efendim e, güzel bir e, dinlenme zamanı.
Sekizincisi de yapılacak Allah'ın izniyle bak.
Yedinci e, dostluk, barış ve kardeşlik sembolü olan e, yayla şenliğini birlikte icra ediyoruz efendim.
Elimizine doğru gidiyor demek ki nice sekiz, yedi sekizler yapılacak. Evet, bu güzel programı demiş olan
Buyurun, yayla manzaralarını sizlere aktarıyoruz.
Alkışlar, alkışlar devam ediyor.
Yaylacıyım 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 yaylacıyım.
Vesileyle bir konuya değinmek istiyorum. Bakın, karşımda çok güzel bir gençlik duruyor. Gençlerimiz benim gördüğüm kadarıyla burada gerek Baden-Württemberg'de gerek Almanya'da çok iyi yetişiyorlar. Fakat bu yetmez. Yetmediğini test etmek hiç ama hiç iyi değil. Onun için bizler bizden sonra gelecek nesilleri eğitimli yetiştirmek durumundayız. Bizden sonra gelenlere, çocuklarımıza, komşularımıza, akrabalarımıza, arkadaşlarımıza öğretmek ve özümsetmek durumundayız. Onun için sivil toplum örgütleri çok önemli. Sivil toplum örgütlerinin bu tür faaliyetleri çok önemli. İşte bu tür faaliyetler sayesinde bu kadar büyük sayılarla bir araya geliyoruz.
Biraz önce standları gezdik. Beraberlik içinde olun. Beş, ülkenizi sevin. Hem yaşadığınız ülkeyi sevin, Almanya'yı, hem köklerinizin bulunduğu ülkemiz olan Türkiye'mizi sevin. Ama hiçbir zaman, hiçbir zaman kötü davranış içinde olmayın, çatışmacı olmayın, eğitimli olun. Hepimiz çocuklarımıza güzel bir nesil yetiştirelim. Kimlerle birlikte? Dayanışma içinde, birbirimizle birlikte. Kimlerle birlikte? İçinde bulunduğumuz Alman toplumuyla birlikte iyi ilma değeri yüksek bireyler olarak kalmaya devam edelim. Tekrar bu mükemmel organizasyondan ötürü sizleri tebrik ederim. Katıldığınız için.
Beni bulmadı, çok denedim olmadı. Anam seni parasın, gözün kara toprak. Toplu orası. Beni senden ayrılacağım, başını. Çok yorma kendini. Havaya. Turunculu. Yalandan otlama. Bir olsun. Ben otlu'nun kızıyım, aşığım güzelliğe, aşığım güzelliğe, aşığım güzelliğe. Babam bir dostum. Kemen senin kafamı yabadı, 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 yabadı. Sabah da ben duymam sabahı. Hey, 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 hey. Çal, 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 coşturma, coşturma. Haydi kızlar, eller. Eller istiyorum, eller istiyorum. Tempo verin, orkestradaki arkadaşlarımıza tempo veriyoruz. Coşku veriyoruz. Yani kısacası Kemal gaz veriyoruz.
Heißt, eine Kultur, wenn ich jetzt Sie beim Tanzen sehe, eine Kultur zu erleben, die etwas fremd ist von unserer. Und ich freue mich, hier Eindrücke zu bekommen, die ich gerne auch nach draußen dann weitergebe. Ich wünsche dem Fest einen schönen Verlauf und Ihnen allen viel Spaß.
Ihnen zu Ihrem Fest alles Gute wünschen. Ich hoffe, dass das Wetter hält. Bis jetzt sieht es gut aus.
Eyleyeceğim sevdalıma bulaşmamış. Aşkı ilk benden tanıyan başka bir aşk yaşamamış. Aşkı ilk bende tanıyan başka bir aşk yaşamamış. Bir sevda eyleyeceğim tek bana özel olacak. Sözlerine inandırıp sözlerine inanacak. Modundan gelen olsun ha bu ademden bütün dostlara selam. Artık anlamadım Üç kurşun bir fidana attım da vuramadım. Üç kurşun bir öyle bekardın dedim, öyle bekardın dedim. Gece yalvarırım olsun seni sevdim. Bak boyuna boyuna, Trabzon'da geliyor. Bak Almanya Almanya sana.
Televizyon.
Arkadaşlar, teşekkür ederim. Gözüm kolay. Arkadaşlar kemence konuşacak, kemence konuşacak. Deli kravatın at kuyruğunda yayı, at kuyruğunda yayı. Benim ala gözünü. Toplayın sürü
Beyaz ile karayı, ne olursun eşmedim yarayı. Şimdi çıksam dağlara, bağrı da anlasam seni.
Oy, karayı bile bir kurşun atacağım. Karayı bile bir kurşun atacağım. Olmadı kavuşmadım, ben nasıl duracağım?
Ay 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 ay.